Fuji Dağı'nın eteklerinde yer alan ağaç denizi, lav tabakasında büyüyen gizemli bir ormandır. Ancak zamanla insanların hayatlarına son vermeye geldiği ürkütücü bir yer haline gelmiştir. Ormanın girişinde "Lütfen yalnız acı çekmeyin, önce birine ulaşın" yazılı bir tabela bulunur. Temmuz 2017'de YouTuber Burbex ormanda keşfe çıktı. Yolculuğu başta sıradan görünse de kısa sürede terk edilmiş bir bisiklet buldu.
I'm only a few meters away from the road right now, but I've already found an abandoned bike. It's actually a pretty nice bike. Let's take a look at it. I don't think it's been here a long time. What have we got in here? And there's a packet for a knife. I think I've just found some kind of note in a bag. It says 12/11. I can't quite make out. I think this is somebody's name just here. And I'm not sure what this means.
Bisikletin üstünde Burbex bir mutfak bıçağı ambalajının boş bir parçasını bulur ve birkaç dakika sonra plastik bir torbanın üzerine yazılmış notu keşfeder. Notta 1211 doğrulandı, Fujiyosha Polis Karakolu tarafından onaylandı yazmaktadır. Bu da oraya eşyalarını bırakıp hayatına son veren birine ait olabileceğini gösteriyor, yerel polis karakolu tarafından doğrulanmış. Bu ormanda yıllar içinde kaç hayat kaybolduğunu düşünmek gerçekten korkutucu. Dahası herhangi birinin sadece keşif yaparak bir ceset bulması mümkün. Japon hükümeti ormana girenleri izlemek için güvenlik kameraları yerleştirdi ve hayatına son vermeyi düşünen ziyaretçilerle konuşacak gönüllüler yetiştirdi. Ancak bu önlemler insanların ormana gitmesini engellemeye yetmedi. Medyanın da bu durumu sansasyonel hale getirmesi büyük rol oynadı. 2023'ün başlarında David Meredith, Kanada'nın Red Deer kentinde yürüyüş yaparken bir boğa geyiği fark etti. Daha yakından izlemek için bir ağacın arkasına saklandı. Ancak geyik aniden ona saldırdı. Yetişkin bir erkek geyik saatte 56 kilometre hızla koşabilir. Yani ortalama bir insandan 2 kat daha hızlıdır. Genellikle saldırgan olmasalar da tehdit altında hissederlerse insanları ezerek öldürebilirler. Canhavliyle kaçan David, boynuz darbelerinden korunmak için hızla bir ağaca tırmandı.
He just ran me up a tree.
Geyikten yeterince uzaklaşır uzaklaşmaz, David kayda başladı. Yaklaşık 30 saniye boyunca geyik ona sadece baktı. Videoda David'in gergin nefes alışlarını duyabiliyorsunuz. Sabırla geyiğin gitmesini bekliyordu. Ancak kısa süre sonra geyik başını eğerek ileri geri koşmaya başladı. David, röportajında 10 dakikadan fazla ağaçta kaldığını söyledi. Ağaca ince bir dala tutunarak tırmandığını gösterdi ki bu, olayın en tehlikeli kısmıydı. Eğer dal kırılsaydı, öfkeyle bekleyen geyiğin insafına kalabilirdi ve hayatta kalamayabilirdi. Neyse ki geyik, David'in inmeyeceğini anlayınca pes etti ve uzaklaştı. Bir süre daha bekleyen David, sonunda güvenli bir şekilde aşağı indi ve bu korkutucu olaydan sağ kurtulmayı başardı. Şubat 2018'de Greg Harris, GoPro kamerasıyla kaydettiği bir ATV sürüş videosunu yükledi. İlk birkaç saniye bu tür bir videodan beklenebilecek görüntüler içeriyordu. Ancak bir anda Greg'in sürüşü son derece rahatsız edici bir olayla kesintiye uğradı. Eğer fark etmediyseniz, iki ağaç arasında metal bir tel gerilmişti ve bu, Greg'in kaskına takılarak durmasına sebep oldu.
If you paid attention, someone had set up a metal wire between the two trees, which got caught in the operator's helmet and forced him to stop.
Bu tel, şanslı bir şekilde kaskına çarptı ve boynunu kesmek yerine kırıldı.
It's pretty disturbing to think that if Greg hadn't been so lucky, he could have been decapitated by the wire.
Eğer tel boynuna takılsaydı, başını kaybedebilirdi.
Fortunately, as mentioned in the video description, his speed, along with the wire hitting his helmet instead of his neck, caused it to break as it passed through.
Bu tür ölümcül pusu kurmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu düşünmek korkutucu.
It might seem shocking that anyone would even think of doing something as incredibly evil as setting up a lethal booby trap in the middle of an ATV trail.
Ne yazık ki bu tür tuzaklar dirt bike ve ATV topluluğunda oldukça yaygın. Bazı insanlar bu tuzakları bisikletçileri mülklerinden uzak tutmak için kurarken, bazıları gürültüden rahatsız olup şiddetle çözmek istiyor.
But sadly, it's actually pretty common in the dirt bike and ATV community. Sometimes these wires are set up by people trying to keep bikers off their property.
Diğerleri ise sadece başkalarına zarar vermek isteyen kişiler.
Others are set up by psychos who are irritated by noise and decide to use violence to fix the issue.
Bu videodaki tel sadece birkaç santimetre daha alçak olsa felakete yol açabilirdi.
And the rest are set up by people who are just messed up in the head and want to bring harm to others for no reason.
Neyse ki Greg minimum yaralarla kurtulmayı başardı ve bu videoyu başkalarını bu tür tuzaklara karşı uyarmak için paylaştı.
In this case, it's impossible to tell who was responsible for setting
2014 yazında Chris Fernie, British Columbia yakınlarındaki dağlarda bisiklet sürerken, yüksek otlar arasında kendisine yaklaşan bir hayvan fark etti. Hemen dağ aslanı olduğunu fark etti ve o an kayda almaya başladı.
I don't know if you can see it.
But there's a mountain lion. He's crouching in the grass. He's actually coming towards me.
At first, it's kind of hard to see where exactly the animal is, but as Chris walks towards the trail, you can see the lion from the grass coming closer.
Başlangıçta hayvanın tam olarak nerede olduğunu görmek zor olsa da, Chris patikaya doğru ilerlerken hayvanın otlardan çıkıp yaklaştığını görebiliyorsunuz. Chris, dağ aslanı olduğunu fark ettikten sonra aslanın onu gizlice takip ettiğini belirtir.
Is a mountain lion. And he's stalking me.
Dağ aslanları nadiren görünse de bazı durumlarda insanlara saldırabiliyorlar.
Even though mountain lion sightings are rare, they have been known to attack people in certain situations.
Eğer biri sizi gizlice takip ediyorsa ve göz göze gelip yavaşça yaklaşırken bakıyorsa, büyük bir tehlikede olduğunuzdan emin olabilirsiniz.
And let's just say, if someone's stalking you in the tall grass, slowly approaching as it stares you down, you can be pretty certain you're in danger. About 2 minutes into the footage, the lion starts walking a little faster, and Chris does the one thing you never do with a mountain lion by turning his back and starting to run.
Yaklaşık 2 dakika sonra aslan biraz daha hızlanır ve Chris, aslanla karşılaşan en büyük hatayı yaparak arkasına dönüp yürümeye başlar.
Hey, Mr. Mountain Lion. How are you doing? Nice to see you. Nice to see you. I am much bigger than you.
Chris birkaç dakika boyunca dağ aslanını uzaklaştırmaya çalışıyor.
Over the next couple of minutes, Chris tries to get the animal to go away, but it only walks around him and continues to stalk him, staring him down until he passed near the entrance to the woods.
Ancak hayvan sadece etrafında dolaşıp onu izlemeye devam ediyor. Birkaç dakika sonra Chris, arabasına gitmek için ana patikaya doğru birkaç adım atıyor.
A couple of minutes later, the newcomer manages to take a few steps toward the main trail back to his car, but he doesn't get too far before the mountain lion cuts him off again.
Ancak dağ aslanı hemen önünü kesiyor ve ilerlemesine engel oluyor.
Stay back. Stay there. I'm not afraid of you.
Fortunately, after a few moments of tension, the mountain lion turns around and disappears into the trees. Being in a position like that has to be downright terrifying, especially when you consider that the only reason the lion didn't attack was because it didn't want to. And had it felt more threatened, it easily could have done some serious damage. Thankfully, it was just a close call and Chris was able to walk away from the terrifying encounter unharmed.